Bana olmadık.
Peki e,
İnsanlar telefon açıyor. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bir kızına söz geçiremiyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Esef Bey ile Murat arasında çok büyük bir kavga oldu ve bu kavga herkesi şok ederken Havvanur gözyaşlarına boğuldu. Murat İstanbul'dan çıktı ve Karaman'a gitti. Karaman'da otogardan Esef Bey'in evine otobüse binen Murat'tan herkesi şok eden gerçekler ortaya çıktı ve Murat Esef Bey'in evine gittiğini ve orada çocuklarını göreceğini söyledi. Fakat bundan Esef Bey'in haberi bile yoktu. Esef Bey Murat'a çocukları ve Havvanur'u göstermeyecekti. Çünkü Murat'a olan siniri hala daha geçmemişti ve Murat artık bundan sonra ne çocuklar ne de Havvanur'u asla göremeyecek. Esef Bey kendisini rezil ettiğini ve herkes Esef Bey'i arayıp sen kızına söz geçiremiyorsun, ne yapmaya çalışıyorsun diyordu. Ve Esef Bey artık Murat'tan çok sıkılmıştı ve onun tedavi olup bir daha asla buraya yani Karaman'a gelmesini istemiyor ve gitsin bizden uzak dursun diyordu. Ben çocuklara ve Havvanur'a bakarım ve babalık da ederim, dedelik de ederim. Murat'tan gelecek hiçbir şeyi, hiçbir iyiliği artık istemiyoruz ve Murat defolsun gitsin dedi. Havvanur ise adeta şoke olmuştu ve kapının arkasında gizli gizli ağlıyordu. Çünkü o gerçekten Murat'ı çok seviyor ve Murat'tan asla ayrılmak istemiyordu. Ve hatta Murat'ın annesi Huriye Hanım'ın kendilerine büyü yaptığını ve bu yüzden ayrıldıklarını iddia ediyordu. Fakat bunlar gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Ama Huriye Hanım ve Beton Kemal'den gelen itiraflar sonucu böyle bir şeyin olmadığı ve Havvanur'un tamamen yalan söylediği ortaya çıktı. Ve tabii ki bunlar iddia, kim doğru söylüyor bilemiyoruz. Ama bir anne çocuğuna neden büyü yapsın ki? O da var yani, düşünmek düşünürseniz eğer aslında Huriye Hanım da haklı olabilir. Ama Havvanur'un iddiası böyle. Havvanur hocaya gitmiş ve hoca ona üzerinizde on tane büyü var. Bu büyüyü size yapan iki tane kızı olan bir kadın demiş ve bu yüzden Havvanur'un aklına hemen Huriye Hanım geldi ve onun yapabileceğini düşünüyordu. Ama Murat karşı çıkıyor ve aksini iddia ediyordu. Yani annem böyle bir şey anlamaz ve yapmaz diyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.